Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lac'da e, bir e, kardeşinle veya arkadaşınla nasıl e, beraber Lac oynanır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak Lac'a girdiğimizde şöyle bir şey var. Bakın. Kendi Wi-Fi'nize bağlıysanız buradan e, Wi-Fi'nin ayarlarına girin. Burada I P adresi var. Burada böyle bir sayı var. Bunu oyununuza yazın. Sonra arkadaşlar ben yazdığım için tabii. Şimdi arkadaşlar siz oynaya basacaksınız. Diğer kişi de bağlana basacak.
Ama bunu hızlı yapmamız gerekiyor.
Evet.
Eğer olmazsa e, biraz daha e, denemeniz gerekiyor.
Evet, gördüğünüz gibi bizde olmadı. Ama siz deneyin, sizde belki olabilir. Tekrar deneyeceğim. Bu arada oyuncu limitini e, iki kişi olduğu için iki kişi yapın. Ve gördü e, oldu arkadaşlar.
Evet.
Bakın iki kişi join'e ekledi.
Şimdi
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.